Cumanız, cumamız mübarek olsun. Olmuyor, Can Ahmet'im olmuyor, vermiyor, dünya huzur vermiyor. Dolmuyor, senin yerin dolmuyor, gülmüyor, inan yüzüm gülmüyor. Dolmuyor, senin yerin dolmuyor, gülmüyor, inan yüzüm gülmüyor. Sultanım, günahkarım neyleyim, ferman ver Medine'ye geleyim. Dertliyim, dertlerimi söyleyeyim sultanım, söyle sensiz neyleyim. Sultanım, günahkarım neyleyim, ferman ver Medine'ye geleyim. Dertliyim, dertlerimi söyleyeyim sultanım, söyle sensiz neyleyim. Dönmüyor, Can Ahmet'im dönmüyor, dönmüyor, sensiz dünya dönmüyor. Hasretin yüreğime sinmiyor, sönmüyor, aşk ateşim sönmüyor. Hasretin yüreğime sinmiyor, sönmüyor, aşk ateşim sönmüyor. Sultanım, günahkarım neyleyim, ferman ver Medine'ye geleyim. Dertliyim, dertlerimi söyleyeyim sultanım, söyle sensiz neyleyim. Sultanım, günahkarım neyleyim, ferman ver Medine'ye geleyim. Dertliyim, dertlerimi söyleyeyim sultanım, Söyle sensiz neyleyim?